Orgazm. Oh my god. As kızıcı ya.
Hey, I just fucking crazy. This is crazy man. Crazy.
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 Crazy'ye doğru gelin gençler. Bugün sizlerle bir yeni bir videoya hoş geldiniz. Oo, yayınım açılmış.
Crazy, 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 crazy.
Ne? Abi yayın nasıl abi? Hayır hayır, siktir git ananı. Aa. Kanka sen gaysin ya, ben sezdim abi.
Bak niye böyle
Çapraz bridge guruçka yapıyorum abi.
Telefon
Yok. Tepe acep te. Ananı yazamadım.
Hadi abi. Kaç download
<laughs> Acep. Ondanım. Yayındayım kanka.
Sen şimdi ismin X-Ray mi abi?
Hayır, xWeyss 123 abi.
YouTube'da.
Hı hı. Abi xWeyss'i almışlar. Abi xWeyss'i gasp et. Yo izlenmiş abi video.
Daha yayın çok kanka. O arada bir çok kötü lag gidiyor.
Neden ki abi ya? Of. Götümü sik. Ay dur pardon, yanlış oldu ya. Ananı.
Bu yayın çok kötü.
Bitrate ne amına koyayım?
Kanka lag.
Ne kanka bu? Ekrana bak kanka, ekrana çık kanka, ekrana bak kanka. Neyi düşüreyim kanka?
25. 25. Abi 9 abi.
O zaman çek bir 6000 abi.
Ya hayır 6000 yapma, 25 bin.
Ya yok, internetim gasp ederler internetimi.
Kaç davlandı kaç ki?
Bilmiyorum.
Bak.
<coughs>
Ay download.
Upload 10-11 falan ya.
Oha.
Kanka
Sen gene aç ben.
yok ben açacağım. Çünkü ben bir TRT Kürdüyüm.
25 yap, 25 yap. Hayır hayır 25.
Abi benim internetim nasıl kaldıracak onu?
Tamam dur dur ayarları.